Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Vertus'a gelen görevi nasıl yapacağımızı anlatmak istiyorum. Öncelikle bir storage kısmına gelelim. E, görevler kısmında şurada Web üç görevleri var arkadaşlar. E, ton cüzdanınızı bağlayın diyor. Bunu yapmışım ben. Normal e, Vertus'a ton cüzdanınızı bağlıyorsunuz. İster Tonkeeper ister e, Telegram üzerindeki wallet'ı bağlayabilirsiniz. E, deposit ton demiş. Ben bunu az önce yaptım. Bunu da sizlere gösterebilirim şimdi. E, ve withdraw ton, yani ton yatırıp ton çekmeyi yapmanızı istiyor. Bunu yapmadım. Bunu şimdi birlikte yapacağız. Öncelikle şuradan ana sayfaya gelelim. Şu sağda e, yatırma işareti var. Sağ üstte oklu olan. Burada transfer var arkadaşlar. Şu bizim e, Vertus adresimiz. E, bundan önce zaten Ton Connect diye bir olay var. Buradan mesela ne kadar yatırmak istiyorsanız seçebiliyorsunuz. bir ton olur, sıfır nokta iki olur falan. Deposit diyorsunuz arkadaşlar. Ton cüzdanınız açılıyor. Ee, ben az önce yatırdığım için yetersiz bakiye diyor. sıfır nokta üç yatırmıştım ben zaten. Evet, şurada gözüküyor zaten. Ee, sıfır nokta üç yatırmıştım. Direkt geldi zaten Vertus'a. Şimdi de Vertus'tan withdraw yapacağız kendi Telegram cüzdanımıza. Transfere geliyoruz. Ee, buraya ton adresini gireceğiz. Buraya da miktarı gireceğiz. Şimdi Telegram cüzdanına girip ton adresimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, Telegram üzerindeki cüzdanımıza geldiğimizde e, ben Ton Space kullanıyorum. Buna tıklıyoruz ve yatırma diyoruz. Buradan ton adresimizi alacağız. Adresi kopyaladıktan sonra Vertus'a az önce gösterdiğim kısma bu adresi yapıştırıyoruz. Şöyle yatırma diyelim, tekrardan adresi kopyalayalım. Şimdi Vertus'a geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, Vertus'ta Evet arkadaşlar, Vertus'a geri döndük. Transfere tıklıyoruz. Buraya adresi yapıştırıyoruz. Ton seçeceğiz. Ton token göndereceğiz. E, maksimum gönder diyelim. Ve transfere tıklıyoruz. Maksimumu göndermeyelim. yirmi dokuz nokta beş olsun. Ha, sıfır bir e, fee alıyormuş arkadaşlar. yirmi sekizini gönderelim.
Transfer başarılı oldu arkadaşlar. Birazdan buradaki ton bakiyemiz değişecektir. Ee, görevler kısmına geri geliyoruz. Hemen şuradaki Web üç görevlerine geldiğimizde Withdraw Ton'a tıkladığımızda görevimiz tamamlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, Vertus'ta Deposit ve Withdraw görevleri böyleydi. Vertus'la alakalı yeni gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Ve diğer Telegram botlarını yakından takip ediyoruz. Eğer video işinize yaradıysa abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.